Flick, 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 call up Jazzy, tell him pop the bottles, 'cause we got another hit, hit, hit.
İşte İstanbul Geceleri. Bu gece Nükhet Duru ve Cenk Eren'in programları var. Bakalım program öncesi kuliste neler olup bitiyor. Nükhet Duru gülücükler dağıtsa da programın konuğu Hande Ataizi'nin gelmemesine bir hayli içerlemişe benziyor. Ekildi.
Biz de, biz de. Hele Cenk nasıl bekledi?
Gözlerim yollarda kaldı.
Canım arkadaşım nerede kaldı? Bir sağlık haberi ver diye çocuk telef oldu vallahi.
Nükhet Duru bir yandan Cenk Eren'i yatıştırmaya çalışırken diğer yandan da mikrofonlarımız aracılığıyla sitem etmeden duramıyor Hande Ataizi'ne. Yaramaz kız.
Sanıyorum o geleneği değiştirmedi bence bu davranışıyla. O sık sık yapıyor böyle sağ olsun. Yaramaz bir kız çocuğu.
Ajda konserinden geldiğimizi söyleyince ortada dolaşan Ajda Nükhet'e özenip kendine genç bir partner buldu söylentilerine de açıklık getiriyor ünlü sanatçı. Öncümüz.
Ben umarım inşallah bu ikililer daha çoğalır, daha çoğalır ve insanlar birlikte şarkı söylemeye alışır. Kaldı ki burada bir estağfurullah demek düşer bize. Ajda Pekkan bizim öncümüzdür. Yani bir manada hakikaten Türk pop müziğinde çok önemli bir simgedir. Onun zannetmiyorum böyle bir şey düşüneceğini.
Program saati gelip çatınca olayı daha fazla tırmandırmadan vedalaşıyoruz ünlü ikiliyle. Ancak iki Okan'ı bir arada yakalayan Nükhet Duru bu fırsatı kaçırmıyor. Dilek diledi.
Dur bir dakika, gel bakayım şöyle.